Minecraft'ın Java sürümü iki bin dokuz yılında, Bedrock sürümü ise iki bin on bir yılında piyasaya çıktı. İkisi de özünde Minecraft olsa da aralarındaki farklılıklar oldukça fazla. İşte bu videoda iki sürüm arasındaki farklara bakacağız. Bu arada videoları izleyenlerin birçoğu kanalıma abone olmadığı için eğer abone olursan çok sevinirim. Dünyanın üzerine bu şekilde bir platform oluşturup tam ortasına altın külçe attığımızda Java sürümündeki piglinler yol üzerinden altına gider. Ancak Bedrock sürümünde zekice davranıp altını bir blok öteden alabiliyorlar. Bedrock sürümünde yüzlerce kumu üst üste dizip bir örümcek ağının içine sıkıştırıp pistonla ittirdiğinizde kumlar yatay olarak karşıya doğru itilir. Java sürümünde ise kumlar bulunduğu yerde zıplamaya başlar. Java sürümünde koyunları kırptığınızda koyunun rengi ne olursa olsun aslında beyaz renkte olduğunu görebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde koyun hangi renge sahipse kırpıldıktan sonra da o renk gözükür. Java sürümünde yatağa yatan köylünün yatağını kırıp hızlı şekilde koyarsanız o yatağa başka köylüler de yatabilir. Hatta biraz abarttığınızda köylülerle beraber yatak partisi de yapabilirsiniz. Bedrock sürümünde ise böyle bir şey yok. Yatağı kırdığınız anda tekrar yerleştiremiyorsunuz. Piglinler Nether'da yaşadığı için lavlara karşı dirençleri vardır. Ancak Bedrock sürümünde kazanın içine lav koyup piglinin lavın içine yerleştirdiğinizde yanabiliyorlar. Sanırım kazanın içindeki lav daha sıcak çünkü bu konu hakkında başka bir açıklama olamaz. Buna karşın Java sürümündeki piglinler lav dolu kazanda da normal lavda da yanmıyorlar. Bedrock sürümündeki canlı şalkırların içine piston yardımıyla sandık yerleştirebilirsiniz. Ancak Java sürümünde bunu yapamıyorsunuz. Piston çalıştırınca ikisi de öylece duruyor. Java sürümünde bir blok alanın içinde yirmi dörtten fazla mob yerleştirilemez. Eğer ki yerleştirirseniz yeni gelen moblar sıkışarak ölür. Bedrock sürümünde ise sanırım herhangi bir sınır bulunmuyor. Yani en azından denerken yüzlerce tavuk yerleştirdim ve hepsi yaşıyordu. Ayrıca bir öneri, buradaki camı kırmayın. Java sürümünde bir domuza binip aşağı atladığınızda elinize havuçlu olta alıp ardından farklı bir eşya alırsanız domuz havada yavaşlar. Ve yüzlerce blok yukarıdan bile düşseniz bu hata sayesinde hasar yemeden aşağı inebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde havuçlu olta ve domuzla bu hatayı yapamıyorsunuz. Java sürümünde lav sayesinde portalı açacağınızda çalışma masasını kullanarak portalı açabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde portalı yakmak için çalışma masası çalışmaz. Yakmak için diğer tahta çeşitlerini kullanmanız gerekiyor. Bir yağmacıya Johnny ismini verdiğinizde etrafta bulunan tüm canlılara saldırarak öldürür. Ve ayrıca oyunda canlı olarak sayılan şeylerden biri de zırh askısıdır. Bedrock sürümünde bir yağmacıya Johnny ismini verip yanına zırh askısı koyduğunuzda yağmacı zırh askısına doğru gidip saldırmaya çalışır. Ancak Java sürümündeki yağmacılar zırh askılarını umursamaz. Java sürümündeki moblar rayların üzerinden geçemez. Mesela akşam olduğunda etrafınızı raylarla çevirip rayların içindeki alanda beklerseniz zombiler size ulaşamaz. Tabi iskeletlere dikkat edin. Ancak Bedrock sürümünde moblar rayların üstünden geçebilir ve size saldırabilir. Ruh kumunun üzerine su koyarsanız suyun üzerinde zıplamaya başlarsınız. Ve vagonla buranın üzerinden geçmeye çalışırsanız Java sürümünde rayların üzerinden geçip suya geldiğinizde biraz zıplamaya başlarsınız ve yavaşlayarak durursunuz. Ancak Bedrock sürümünde suya geldiğinizde hiçbir şey olmamış gibi karşıya doğru dümdüz ilerlemeye devam edersiniz.
Demir kapıları açmak için düğme, şalter, basınç plakası gibi şeyler kullanabilirsiniz. Ya da direkt kırıp geçin. Ancak Bedrock sürümünde daha havalı bir şey var. Demir kapılardan bir tane kum yardımıyla geçebilirsiniz. Demir kapıya yaklaşıyorsunuz, üzerinize bir kum yerleştiriyorsunuz ve kapıdan geçiyorsunuz. Ancak Java sürümünde böyle bir hata bulunmuyor. Java sürümünde komut bloğu ile basit bir gece gündüz döngüsü yaparsanız köylülerin kafası karışır ve ara sıra yatağa yatar ve kalkarlar. Ancak Bedrock sürümünde aynı şeyi yaptığınızda garip ve aynı zamanda komik bir şekilde yatağa yatıp kalkarlar. Java sürümünde kızıltaş bloğu pistona dokunmasa bile bir blok uzaktan çalışabilir ve sisteminizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde böyle bir şey yok. Kızıltaş bloğunun pistona temas etmesi gerekiyor. Bedrock sürümünde fırlatıcının içine üç mızrak yerleştirirseniz fırlatıcıyı çalıştırdığınızda üç mızrakları fırlatacak ve önünde canlı varsa ona hasar verecektir. Ancak Java sürümünde fırlatıcıya üç mızrak yerleştirdiğinizde düz eşya olarak fırlatır. Bedrock ve Java sürümlerinde akıntıya karşı tekneyle gidebilirsiniz. Ancak Java sürümünde tekneyle yukarıya çıkılamıyorken Bedrock sürümünde yukarıya çıkılabiliyor. Bedrock sürümünde bunun en büyük katkısı tekneyle canlıları taşırken birkaç blok yukarıya çıkabilme şansınızın bulunması. Java sürümünde ise tekneyi kırıp her şeye yeniden başlamanız gerekiyor. Java sürümünde kardan adam veya demir golem yaparken kafa kısmını oyma bal kabağı yerleştirmeniz gerekiyor. Düz bal kabağı yerleştirirseniz golemler oluşmuyor. Ancak Bedrock sürümünde böyle bir ayrım yok. İster oyma bal kabağı ister düz bal kabağı yerleştirin, her ikisinde de golem ortaya çıkar. Java sürümünde T N T'yi yakıp Nether portalından geçtiğinizde hasar yemezsiniz. Ancak Nether portalından tekrar geçtiğinizde dünya üzerinde başka bir portal oluşur. Çünkü T N T dünyada patladığında Nether portalını yok ediyor. Fakat Bedrock sürümünde T N T'yi yakıp Nether portalından geçtiğinizde T N T sizle beraber karşıya geçer ve patlayarak portalı ve sizi yok eder. Java sürümünde end kristallerini patlattığınızda etrafa zarar vermiyor. Yani hasar veriyor ancak blokları yok etmiyor. Ancak Bedrock sürümünde bu konuya dikkat edin. Çünkü end kristalleri etrafı yok edebilir. Bedrock sürümünde T N T'leri bu şekilde yerleştirip patlattığınızda ortaya güzel bir görüntü çıkar. Ancak Java'daki T N T'leri bu şekilde yerleştirdiğinizde inanılmaz bir şey olur. Sadece patlar. Java sürümünde ateş direnci iksirini içtikten sonra lav dolu kazana girdiğinizde yanarak hasar yemezsiniz. Ancak Bedrock sürümünde ateş direnci olsa bile lav dolu kazanda hasar yiyip ölüyorsunuz. Aynı şey piglinler için de geçerliydi. Sanırım Bedrock'taki lav dolu kazanlar iksirleri umursamıyor. Varillerin görünümleri harikadır. Tasarım yaparken ve depolama alanı oluştururken çok fazla kullanırız. Ancak Java sürümünde varilleri üretmek Bedrock sürümüne göre oldukça pahalıdır. Çünkü Java'da üretimi yaparken altı tane odun iki tane basamak kullanıyoruz. Bedrock'ta ise altı tane çubuk iki tane basamak yeterli oluyor. Neden tamamen aynı görüntüsü ve işlevi olan varil için Java'da daha fazla odun harcanıyor anlamıyorum. Java sürümünde dünyaya flama yerleştirip haritayla üzerine tıkladığınızda haritada işaretlenir. Ve bu sayede harita üzerinde evinizin veya madenin tam olarak nerede olduğunu görebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde flamalar sadece dekorasyon amaçlı kullanılıyor. Harita üzerinde işaretlemek için kullanamıyorsunuz.
Bebek zombiler Bedrock sürümünde on iki farklı canlının üzerine binebilir. Ancak Java sürümünde bebek zombiler sadece tavukların üzerine binebiliyor. Bedrock sürümünde fırlatıcıya ok yerleştirip fırlatmaya başladığınızda hedef tahtasını pek de tutturamadığını görebilirsiniz. Java sürümünde ise Bedrock kıyasla hedef daha çok tutuyor. Yani Java sürümündeki fırlatıcılar daha isabetli. Bedrock sürümünde Elytra ile uçarken zıplama tuşuna basmamaya dikkat edin. Çünkü bir Elytra ile uçarken zıplama tuşuna basarsanız uçuşunuz iptal edilecek ve aşağı düşeceksiniz. Neyse ki Java sürümünde bu tarz bir şey yok ve bu sayede Elytralar çok daha güvenli oluyor. Dev zombi sadece Minecraft'ın Java versiyonunda bulunuyor ve aslında Bedrock sürümünde bulunmaması pek de önemli değil. Çünkü dev zombinin oyuna kattığı herhangi bir katkı yok. İnce camlar Java sürümünde iki boyutlu şekilde gözükürler. Hatta açık gri boyalı ince camlar envanterin rengiyle aynı olduğu için gözükmezler. Ancak Bedrock sürümündeki ince camlar üç boyutlu şekilde gözüküyorlar ve çok daha belirgin oluyorlar. Dünyanın altı katman kayalarıyla kaplı ve Java sürümünde katman kayalarını kırıp boşluğa atladığınızda yaratıcılık modunda olsanız bile hasar yiyerek ölürsünüz. Ancak Bedrock sürümünde işler farklı. Katman kayasının tam kırk blok altında görünmez bir duvar varmış gibi düşmeniz engelleniyor. Bu sayede hasar yemiyorsunuz. Bedrock sürümünde kaplumbağaları tekneye bindirip kaçırabilirsiniz. Ancak Java sürümünde kaplumbağaları tekneye bindiremiyorsunuz. Bedrock sürümünde yavru canlıları beslediğinizde kademe kademe büyüdüklerini görebilirsiniz. Ancak Java sürümünde yavru canlılar beslendiğinde aniden büyüyorlar. Büyü masası bildiğiniz üzere elmas, kitap ve obsidyenle yapılıyor. Ve üretirken kullandığınız blokları elinizle kırdığınızda elde edemezsiniz. Ancak Bedrock sürümünde büyü masasını elinizle kırabiliyorsunuz. Zor olsa da en azından işe yarıyor. Java sürümünde ise elinizle kırdığınızda büyü masası yok oluyor. Blok kıracağınızda Bedrock sürümünde beş blok uzaktan blokları kırabilirsiniz. Ancak Java sürümünde blokları dört buçuk blok uzaktan kırabiliyorsunuz. İki sürüm arasında balçıklar da farklı. Görünüşlerinden bahsetmiyorum. Mesela bir somon balığını yirmi dört blok yukarıdan bıraktığınızda Java sürümünde yavaşlayarak durur. Ancak Bedrock sürümünde çok daha fazla yukarıya çıkarak tarihte ilk uçan balık başarımını kazanıyor. Sivri damla taşları kullanarak Java sürümünde tuzak yapabilirsiniz. Ancak bu sadece Java sürümünde çalışıyor. Yapmanız gereken oldukça basit. Bir end portalın üzerine sivri damla taşları yerleştirin, ardından üzerindeki blokları kırın. Arkadaşınız da end'i geçtiğinde bu sayede canını azaltabilirsiniz ya da öldürebilirsiniz. Bedrock sürümünde uyuyan bir köylüyü vagona veya tekneye bindirebilirsiniz. Ancak Java sürümünde vagona veya tekneye bindiremezsiniz. Fantomlar. Evet, şu oyunda en gereksiz canlı. Neyse, bu canlılar size saldırdığında Java sürümünde bir kalp hasar verirken Bedrock sürümünde iki kalp hasar vuruyor. Neyse ki Java oynuyorum. Bedrock sürümünde Deny ve Allow adında bloklar vardır. Ancak Java'da bu bloklar maalesef yok. Peki bu bloklar ne işe yarıyor derseniz, kısacası oyuncular Allow bloğunun bulunduğu yere blok koyabilir. Ancak oyuncunun yetkisi yoksa Deny bloğunun bulunduğu yere blok koyamıyorlar. Bu Java sürümünde Claim plugini ile yapılabiliyor. Ancak Bedrock'ta bu özelliğin direkt oyunun içinde bulunması aşırı iyi.
Bedrock ve Java sürümlerinde ejderha yumurtasının renkleri farklıdır. Ayrıca Java sürümünde yumurtanın hitboxları sayesinde yanından geçebiliyorken Bedrock'ta geçemiyorsunuz. Çünkü tam bir blok olarak sayılıyor. Java sürümünde bir nokta on altıda eklenen ve benim aşırı sevdiğim bir özellik bulunuyor. F üç ve F dört tuşlarına bastığınızda oyun modunuzu değiştirmek için bir panel çıkıyor. Buradan hızlıca oyun modunuzu değiştirebiliyorsunuz. Bu olay maalesef Bedrock'ta yok. İki sürümde de bariyerler bulunuyor ve kısacası oyundaki amacı görünmez duvar oluşturmak. Java sürümünde bariyeri yerleştirdiğinizde sabit bir şekilde durur. Ancak Bedrock sürümünde bariyerler size bakar. Nereye giderseniz gidin sizden gözlerini asla ayırmazlar. Kural bir. Gözünü rakibinden asla ayırma. Bedrock sürümünde karakterler gözlerini kırpabiliyor ancak Java sürümünde böyle bir özellik yok. Bedrock sürümünde çağırdığınız neredeyse her bir köylünün bir mesleği olur. Ancak Java sürümünde köylü çağırdığınızda işsiz olurlar. İş vermek için iş istasyonu koymanız gerekir. Geçen Twitch'te canlı yayında Survival oynarken hazine haritası buldum ki seriye hala devam ediyoruz. Kaçırmak istemezsen her gün saat on yedi gibi yayındayım. Neyse, chat'e hazinenin chunk içindeki konumunu sordum. Chunk'ın içinde dokuza dokuz konumunda olduğunu söylediler ve hızlıca o kısmı kazıp hazineyi elde ettim. Java'da F üç özelliği gerçekten hayat kurtarıyor. Ancak Bedrock sürümünde F üç olmadığı için etraftaki blokları teker teker kazıp hazineyi bulmanız gerekiyor. İki sürüm arasında yemek yeme animasyonları da farklı. Gerçi animasyon dedim de Java sürümünde yemek yediğinizde animasyon gözükmez. Ancak Bedrock sürümünde yemek yediğinizde eliniz ağzınıza gidiyor. Böyle bir animasyon olması açıkçası güzel olmuş. Dünyanın en alt kısmında katman kayası bulunuyor ve katman kayasının altına blok yerleştiremezsiniz. Ancak bu sadece Bedrock için geçerli. Çünkü Java'da katman kayasının altına shulker koyabiliyorsunuz. Java sürümünde eşya çerçevesine ok attığınızda çerçevenin içindeki eşya yere düşer. Eğer bir kere daha ok atarsanız çerçeve de yere düşer. Ancak Bedrock sürümünde eşya çerçevesine ok attığınızda ok duvara saplanır. Eşya çerçevesine ve içindeki eşyaya zarar gelmez. Uzun çimenlerin hitboxları iki sürüm arasında farklıdır. Java sürümündeki uzun çimenler tam iki blokluk yer kaplar. Yani tam çimenin üzerine vurmadan da çimeni kırabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde uzun çimenlerin hitbox'ı daha küçüktür ve çimenin bazı bölgelerine vurduğunuzda hitbox'a denk gelmediği için kıramazsınız. Önceden bilinmeyenler videomda anlattığım gibi Shulker'ın üzerine görünmezlik iksiri attığımızda sadece Shulker'ın kafası gözükür ve kabuk kısmı görünmez olur. Ancak bu dediğim Java sürümü için geçerli. Bedrock sürümünde görünmezlik iksiri atsanız da Shulker etkilenmez. Zırh askıları eşyalarınızı sergilemek için harikadır. Ancak Java sürümünde sadece zırhlarınızı sergileyebilirsiniz. Çünkü Java sürümünde zırh askısının kolları yoktur. Sadece komutlar sayesinde eline eşya verebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde zırh askısının kolları vardır. Bu sayede eline eşya verebilirsiniz. Bedrock sürümündeki bariyerlerle Java sürümündeki bariyerler aynıdır. Bir tane özellik dışında. Bedrock sürümünde bariyerin içine su yerleştirebilirsiniz. Bu sayede hem geçişi engellersiniz hem de su koymuş olursunuz. Ancak Java sürümünde böyle bir şey yapamıyorsunuz. Su ve bariyer aynı blokta bulunamıyor. Flamalar dekor için kullanılabilir ya da flama sayesinde haritaya konum işaretleyebilirsiniz. Flamaları Java sürümünde suyun içine koyduğunuzda suyun büküldüğünü göreceksiniz. Ancak Bedrock sürümünde suyla flama aynı bloğun içinde durabiliyor.
Nether portalı Bedrock ve Java sürümlerinde farklıdır. Uzaktan baktığımızda aynı gözüküyorlar. Ancak daha yakından baktığımızda mor portal Java sürümünde iki boyutlu gözükürken Bedrock sürümünde üç boyutludur. Ayrıca ikisinde de portal bloğunun içine girdiğinizde Nether'a gidebiliyorsunuz. Bedrock sürümünde lav dolu kazanın içine ateş direnci iksiri attığınızda lav yok oluyor. Lav nereye kayboluyor bilmiyorum ama yok oluyor işte. Java sürümünde ise böyle bir şey yok. Ateş direnci iksiri attığınızda lav öylece duruyor. Ayrıca Bedrock sürümünde böyle bir şeyin olduğunu ben de yeni keşfettim. İki sürüm arasındaki zillerin görünüşleri de farklılık gösteriyor. Ses veya işleyiş olarak değil, görüntü olarak. Java sürümündeki ziller Bedrock sürümündeki zillere kıyasla daha yukarıdadır. Ne gibi bir amaçla bunu yaptılar bilmiyorum ama tuhaf. İki sürümde de iskele bulunuyor ancak işleyişleri biraz farklı. Mesela havada bulunan bir iskelenin üzerinde eğilirseniz Java sürümünde bir blok aşağı inersiniz. Ancak Bedrock sürümünde iskelenin üzerinde eğildiğinizde aşağı doğru gitmiyorsunuz. Bedrock sürümünde sandık, zil, fener, mum gibi eşyaları pistonlar sayesinde itip çekebilirsiniz. Ancak Java sürümünde bunu denediğinizde eşyalar ya kırılır ya da ittiremezsiniz. Bedrock sürümünde buzun üzerinde ateş yakamazsınız. Aslında mantıklı olan bu gibi geliyor. Java sürümünde ise buzun üzerinde ateş yakabiliyorsunuz ama yaktığınız ateş buzu eritiyor. Sizce hangisi daha mantıklı? Bence buzun üzerinde ateş yakmak biraz saçma gibi. İki sürümde de bulunan somon balıklarının suyun dışına çıktığındaki animasyonları farklıdır. Java sürümünde sol tarafına doğru zıplarken Bedrock sürümünde bir sağ bir sol tarafına doğru zıplar. Ayrıca somon balıklarındaki tek farklılık animasyonları değil. Java sürümündeki somon balıkları tek tipken Bedrock sürümünde küçük, orta ve büyük olarak üç farklı somon balığı çeşidi var. İki sürüm arasındaki farklardan bir diğeri ise Wither gülü ile alakalı. Java sürümündeki Wither gülü Bedrock sürümüne kıyasla daha büyüktür. Mojang bu kararı neden ve ne amaçla aldı bilmiyorum ama devam edelim. Java sürümünde Ender sandığını elinize kırdığınızda sandık yok olur ve hiçbir şey alamazsınız. Ancak Bedrock sürümünde Ender sandığını kırdığınızda sekiz tane obsidyen elde edersiniz. Yani buradaki mantıkla Bedrock'ta elinizle obsidyen kırmış oluyorsunuz. Çünkü Ender sandıkları sekiz tane obsidyenden ve bir tane Ender gözünden yapılıyor. Bedrock sürümündeki oluklar yere yerleştirildiğinde bu şekilde yere temas ederken Java sürümündeki oluklar havada durur. Elitralar seyahat etme konusunda bize çok yardımcı olur ve iki sürümde de elitra bulunuyor. Ancak Bedrock sürümünde elitra ile suyun altında uçamıyorsunuz. Java sürümünde ise elitra ile suya girdiğinizde uçmaya devam edebilirsiniz. Ateş direnci iksiri içip lavın içine girdiğinizde Bedrock sürümünde yanma efekti gözükmez. Ancak Java sürümünde ateş direnci iksiri içip lava atladığınızda yanma efekti gözükür. Tabii ki yanmıyorsunuz ama efekt gözüküyor. Bence burada Bedrock daha iyi. Çünkü zaten ateş direnciniz var ve ekranda yanıyormuş gibi gözükmeniz çok saçma. Java sürümünde isterseniz su altına şeker kamışı yerleştirebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde oyun bunu yapmanıza izin vermiyor.
Java sürümünde yemeklerinizi pişirecek odun veya kömürünüz yoksa problem değil. Çünkü envanterinizdeki yünleri yakarak yemeklerinizi pişirebiliyorsunuz. Tek sıkıntısı yemek pişirirken çok fazla yün yakıyor. Ayrıca bu özellik maalesef Bedrock sürümünde yok. Biliyorsunuz ki bazı isim etiketlerinin özellikleri var. Mesela Dinnerbone isim etiketiyle mobları ters çevirebilirsiniz. Ve oyundaki zırh askıları da aynı moblar gibi entity olarak geçiyor. Bu yüzden Bedrock sürümünde zırh askısına Dinnerbone isim etiketi verdiğinizde zırh askısı ters dönüyor. Ancak Java sürümünde bu tarz bir özellik yok. Okyanusların içinde yunuslar gerçekten çok işe yarıyor. Eğer ki tekneniz yoksa onlar sayesinde suları çok hızlı şekilde aşabilirsiniz. Ayrıca Java sürümünde yunuslar tek çeşittir. Ancak Bedrock sürümünde normal yunus ve yavru yunus olarak ikiye ayrılırlar. Bedrock sürümünde evcil papağanınız omzunuzda dururken müzik çaldığında dans etmeye başlar. Ancak Java sürümünde müzik çalsa da papağanlar dans etmez. Bedrock sürümünde gerçekten çok güçlüsünüz. Az önce Ender sandığını elinizle kırabileceğinizi söylemiştim. Şimdi de Bedrock sürümünde elinizle fırını kırabileceğinizi söylesem gerçekten Bedrock sürümündeki Steve çok güçlü. Ama sanırım Java sürümündeki Steve o kadar da güçlü değilmiş. Fırını eliyle kıramıyor. Yağmacılar köylere baskın yaptığında yıkıcılarla beraber gelir. Yıkıcılar da gerçekten çok güçlüdür. Java sürümünde yıkıcılar saldırırken önüne çıkan ekinleri ve yaprakları yıkar ve geçer. Bedrock sürümünde ise yıkıcılar bunların yanında bitkileri, mantarları ve kaplumbağa yumurtalarını da kırar. Baskınlardan bahsetmişken köye baskın yapılırken köylüler zil çalarak diğer köylüleri uyarır. Ve bu zili Bedrock sürümünde çalmak istediğinizde oyun yapımcıları küçük bir detay eklemiş. Zilin üzerine herhangi bir eşya attığınızda eşyanın etkisinden dolayı zil çalıyor. Maalesef Java sürümünde zile sadece vurulduğunda etkileşim gerçekleşiyor. Sualtı anıtlarına yaklaştığımızda madenci yorgunluğu efektini alırız. Ve bu efekt sayesinde beş dakikalığına bloklar çok daha zor kırılır. Bu efektten kurtulmak için de süt içeriz. Ancak bu efekt gelirken Java sürümünde gardiyan animasyonu yukarıdan aşağıya doğru önümüze çıkar. Bedrock sürümünde ise bu animasyon gerçekleşirken gardiyan aşağıdan gelir, ortada durur ve gider. Balık tutmak bazen çok eğlencelidir ve oltanızı denize attığınızda Java sürümünde bir şey fark edeceksiniz. Oltanın ucu iki boyutlu. Ancak Bedrock sürümünde oltanın ucu üç boyutludur. Bu durum pek de önemli olmasa da Bedrock sürümüne bu şekilde basit detaylar eklenmesi hoşuma gidiyor. Wither'ı canlandırmak için dört ruh kumu, üç tane Wither kafası topladınız ve Wither'ı canlandırdınız. Bedrock sürümünde Wither'ı canlandırdığınızda kendi etrafında dönmeye başlar ve beyaz renktedir. Java sürümündeki Wither ise canlanırken sabit bir şekilde yerinde durur ve mavi renktedir. Minecraft oynarken iskelet atlarla pek karşılaşmayız. Çünkü ortaya çıkma ihtimalleri çok düşük. Bu iskelet atlara Bedrock sürümünde binebiliyorsunuz ve dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ancak Java sürümünde iskelet atlara binilemiyor. Nether portalını Java sürümünde yıldırım sayesinde aktif edebiliyorsunuz. Ancak Bedrock sürümünde portalın üzerine yıldırım gelse de portal aktive olmaz.
Düğmeler Java sürümünde baktığınız yöne doğru yerleşir. Yani baktığınız yerde düğme yatay olarak gözükür. Ancak Bedrock sürümünde işler farklı. Hangi açıdan yerleştirdiğinizin hiçbir önemi yoktur. Yani düğmeler her zaman aynı yöne doğru bakar. Son olarak iki sürümde de yaratıcılık moduna girdiğinizde blok kırma hızlarınız farklı olacaktır. Java sürümünde sol tuşa basılı tutup blokları kırmaya başladığınızda sıra boyu dizilen blokların çoğunu kıramadığınızı fark edeceksiniz. Ancak Bedrock sürümünde aynı şekilde sol tuşa basılı tutarsanız blokların çoğu kırılacak. Peki sizce hangi sürüm daha iyi? Java mı Bedrock mı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.